Merhaba, ben Türk 1D'den Nihal. Bugün yine biliyor muydunuz sorusuyla karşınızdayım. Eski Türk toplumlarında aile en önemli sosyal birlik olduğundan ailenin temelini teşkil eden kadın, Türk destanlarında ve Türk felsefesinde yüce bir mertebeye kurulmuştur. Türklere ait bilgiler milattan önce 4000-4500 yıl gerilere kadar ulaşmakta. Hiçbir Türk dilinde cinsiyet ayrımı yok. Çünkü Türk kültüründe cinsiyetler arası ayrımcılık bulunmamaktadır. Ayrıca tengri kelimesinin de cinsiyeti yok. Devlet yönetiminde kanun kararı hatun bu karara katılmadıkça geçerli sayılmamakta. Yine tarih kaynaklarında Türklerin önem verdikleri haklara ana hakkı dedikleri ve bunu da tengri hakkıyla eşit tuttuklarını göstermektedir. Orta Asya Türk devletlerinin hepsinde kadın önemli hak ve yetkilere sahip. Örneğin İskitlerde her kadın İskit erkekleri gibi savaşçı ve asker olarak yetiştirilir ve İskitli göçebe kadınlar her savaşta erkekleriyle birlikte çarpışırdı. Yabancı devletlerin elçilerinin kabulünde hatun da Hakan'la beraber olur. Tören ve şölenlerde kadın Hakan'ın solunda oturur, siyasi ve idari konumlardaki görüşlerini beyan ederdi. Mesela Büyük Hun İmparatorluğu adına Çin'le ilk barış anlaşmasını Metehan'ın Hatun imzalamıştır. Arap gezgini İbni Fadlan da eserinde Türk toplumunda kadınların yeri ve öneminin şaşırtıcı bir durumda olduğunu itiraf etmekte ve bu hayretini gizleyememektedir. Fadlan, hatunun hükümdarın yanında oturduğunu, bunun Türklerin adeti olduğunu, Türk kadınlarının asla erkeklerden kaçmadıklarını haber vermektedir. Kanun buyrukları yalnız Kaan buyuruyor ki ifadesiyle başlamışsa geçerli kabul edilmezdi. Yabancı devletlerin elçileri sadece Hakan'ın huzuruna çıkmazlardı. Elçilerin kabulü esnasında hatunun da Hakan'la beraber olması gerekir. Bazen de hatunlar tek başlarına elçileri kabul ederdi. Göktürklerde ve Uygurlarda Kaan'ın karısı Hatun devlet işlerine kocasıyla birlikte söz sahibidir. Emirnameler yalnız Kaan namına değil, Kaan ve Hatun namına ortaklaşa imza edilmektedir. Kadınlar arasında zaman zaman devlet siyasetine yön verenler de olmuştur. Örneğin Sabarları Kaan'ı Balakan ölünce yerine eşi Boğaruk Hatun geçmiştir. Boğaruk Hatun'un 100.000 kişilik Sabar ordusunu yönettiği ve o dönemki Bizans İmparatorunu dize getirdiği bilinmektedir. Ayrıca Türk kültüründe destan kahramanları iyi ata binen, iyi kılıç kullanan, iyi savaşan kadınlarla evlenmek istemektedir. Nitekim Dede Korkut hikayelerinden olan Bamsı Beyrek hikayesinde yer alan Banu Çiçek bunun en güzel örneklerinden biridir. Yine Arap gezgini olan İbni Batuta şöyle der. Burada tuhaf bir hale şahit oldum ki o da Türklerin kadınlarına gösterdiği hürmetti. Burada kadınların kıymeti ve derecesi erkeklerinden daha üstündür. Sonuç olarak Türklerde kadınlar ülke yönetiminde ve evde söz sahibidir. Kadın ve erkek eşit yükümlülükler üstlenirler. Ailede erkeklerden çok kadının sözü geçer. Türk kadınları sevgi ve saygı görür. Türklerde kadınlar ve erkekler birlikte çalışır, kılıç kuşanır, silah ve ok kullanır, kadın erkek beraber savaşır, bir arada yemek yer, toplum içinde bir arada oturup sohbet eder, bir arada eğlenir, oyun oynarlar. Türklerde kadınlara cinsel met olarak bakılmaz. Erkek kadın ayrımı Türklerde yoktur ve tarih boyunca hiç olmamıştır.
Siz de 7 bağımsız Türk devletlerinin bilinmeyen ya da bilinmesini istediğiniz özelliklerini bizimle paylaşabilirsiniz. Ekranlarda görmüş olduğunuz telefon numarasından ya da bilgi@turkbirdev.info adresinden bana ulaşabilirsiniz.